Sen kabuğan çekilirsen başkası kabuğuna çekilsin. Nasıl olacak babaanne?
Yola. O, orada hep kırıldı gittiler zaten.
Nasıl ayağa kalkacağız? Heh.
Daha kalanlar da kırılır gider. Direk olacak millet.
Heh.
Millet birbirine sahip çıkacak. Millet birbirine hiç elinden tutacak, kaldıracak.
İnşallah.
Bileğine güvenecek. Eğer aklına güvenecek, gidip oraya yardım edecek.
Ya.
Git hiç bakma. Hiç bakma git kızım. İşe de el atın. Bir yerden bir şey bir şey de isteyin, toplayın. Allah devletimize kuvvet vere, güç vere.
Sim. Amin.
Devlete yardım etmesen devlet bu şeyi boşaltır oturur. Mesela Türkiye toplandı oraya ki kurtara. Ama oraya da yük lazım, yük. Yükü doyalar.
Ya.
Birer parça ekmek ellerine geçer.
Ya. Senin Allah'ın kurban.
Hayırdır onlara. Ceben koy da belediyede toplarsınız da at içine.
Senin Allah'ın kurban babaanne.
Koy ceben ki benim elim şeydir. Herkes şaba cebine elini ata.
Arkadaşlar burası Ahmet Tevfik Ozan Kongre Merkezi. Bizler de Elazığ Belediyesi Kadın Meclisi olarak toparladığımız yardım malzemelerini buraya getiriyoruz. Burada hummalı bir çalışma var. E, mekan sıcak, özellikle dışarıda kalanlar için e, çok elverişli bir mekan. Burada sıcak çorba dağıtımı da yapılıyor. E, burada ikamet e, imkanı var. Vakit kardeşlik vakti. Elimizden ne geliyor demeyin. Bir battaniye, bir şişe su bile bu noktada oradaki insanlarımızın ihtiyacı. Lütfen duyarsız kalmayın.